Karşılık ummadan sevda nehrine, dalmasam bir türlü, dalsam bir türlü. Hayalin gözümün önünde yine, anmasam bir türlü, ansam bir türlü. Peşine takılıp siyah zülfünün, aldanıp nuruna ela gözünün, ateşi ol diye sevda közünün, yanmasam bir türlü, yansam bir türlü. Adına ettiğim sevda yemini, bilmem ki bulur mu bir gün yerini. Her nefes mutluluk hayallerini, kurmasam bir türlü, kursam bir türlü. Eskiyor takvimler dilimde eyvah, her yaprak bir çile ediyor peydah. Aşk kapımı çalar diye bir sabah, sanmasam bir türlü, sansam bir türlü. Divaneyim hayli çektim cefayı, garip gönül bilemedi sefayı. Bir ufak rakıyla her gün kafayı, bulmasam bir türlü, bulsam bir türlü.